Merhaba, ben Mehmet Semih Rüzgar.
Ben Şayka Şener.
Ben Nizamettin Sami Arkutlu.
2021 ve 2022 senelerinde bursiyer olarak vakıfta görev aldım.
Kabul mailimi aldıktan sonra hayatımın bu kadar değişeceğini bilmezdim.
Çünkü burada çok güzel networkler elde ediyorsunuz.
Aynı zamanda 10 milyon dolar değerlemeyle yatırım almış ve birçok ülkede faaliyet gösteren Startup Centrum isimli bir teknoloji şirketinde kurucu ortağıyım.
Altınay Robot Teknolojilerinde yazılım mühendisi olarak çalışıyorum.
Vakıf vesilesiyle tanıştığım Furkan'la beraber SkyDeep Ajansı'nı kurduk.
Ben Furkan Sağlamdemir, SkyDeep ismindeki reklam ajansımızı kurduk.
T3 Vakfı Girişimci Aday Programı 2020 mezunuyum.
Aklımda düşünceler vardı mesela.
Bizim hala aklımız fikrimiz Teknofest.
Teknofest'ten örnek verecek olursam 7'den
70'e herkese hitap eden bir kuruluş.
Ben Hatice Beyza Kocasaraç. Başvuru yapacak arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'yla ilk olarak 2018 senesinde Teknofest aracılığıyla tanıştım. Daha sonrasında bursiyerlik süreçlerinden haberim oldu ve 2019 ve 2020 senelerinde başvurularımı gerçekleştirerek Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı bünyesinde bursiyer olarak görev aldım.
Televizyonda haberlere bakarken Teknofest diye bir etkinliği gördüm ve girip etkinliğin düzenleyen kuruluşlara baktığım zaman T3 Vakfı'nı gördüm. Sonrasında vakfın faaliyetlerini biraz daha araştırınca üniversite sınavını kazandıktan sonra yapacağım ilk iş vakfa gönüllü başvurusu yapmak olacak diye kendi kendime şartlamıştım.
Vakıf yeni kurulduğunda afiş görmüştüm ve afişten web sitesine girip hakkımızda bölümünü okumuştum. Kendimle çok örtüştürdüm ve ortak noktalarımızın olduğunu gördüm vakfın. Bu yüzden direkt başvurmak ve bu vakfın bir parçası olmak istedim.
Gittiğim bir etkinlikte standta T3 Vakfı'nı gördüm. Sağ olsunlar o zaman ilgili davranıp hem sorularımı cevaplayıp hem de daha sonrasında birkaç mailime de dönüş yapmışlardı ve bu şekilde programla tanışma fırsatı oldu.
T3 Vakfı'nda 2019 senesinde bir bursiyerlik sürecim başladı.
Üniversite hayatının sadece üniversiteden ibaret olmadığının bilincine vardıktan sonra aslında hem stajlar hem farklı gönüllülük projeleri çok fazla araştırmaya başlamıştım o dönemde. Ve karşıma T3 Vakfı çıktı.
Kendime bir amaç belirlemiş oldum ve aslında vakıfta tanıştığım insanlarla bu amaç doğrultusunda çalışmalar yapma şansı yakaladım.
Milli Teknoloji Hamlesi'ne dahil olmuş olmak, bunun başlangıcından itibaren içinde olmuş olmak benim kendi hayallerimi de geliştirdi.
Milli Teknoloji Hamlesi'yle neler yapıldığını, neler başarıldığını ve bunu başaran kişilerle bizzat tanışma fırsatı yaşadım. T3 özellikle benim gibi gençlere ne kadar çok fırsat sunabileceğini ve fırsat sunulduğunda neler gerçekleştirebileceğini canlı örnekleriyle gösterdi.
En büyük getirisinden biri de şuydu, daha önce hiç tecrübe etmediğim, ne olduğunu bilmediğim alanlarla ilgili burada çalışma fırsatı yakalamış oldum.
Bursiyerlik süreci kabul mailimi aldıktan sonra aslında hayatımın bu kadar değişeceğini bilmezdim.
İçerideki arkadaşlarımız olsun, çalışan ekip olsun sürekli iyi günümüzde de kötü günümüzde de sürekli yanımızda oluyorlar.
Burada öğrencilerin hem akademik hem sosyal hem kişisel gelişimleri için çok farklı eğitimler düzenleniyor.
T3 Vakfı bana özellikle sosyal alanlarda çok büyük katkı sağladı. Vakıf bünyesinde yer alan ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen insanlarla tanışma ve bu insanlarla çeşitli projeler geliştirme imkanı yakaladım.
Şu anda Türkiye'nin 81 ilinde çok rahat bir şekilde ulaşabileceğim T3 Vakfı sayesinde tanıdığım arkadaşlarım bulunuyor.
Oradan edindiğim arkadaşlıklarla, sosyal çevreyle en iyi kebabı yiyecek yere gidecek arkadaşı da bulmuş oldum. En iyi projeyi yapabilecek arkadaşı da bulmuş oldum.
Girişimcilik dünyasında hem girişimci olanlar, hem politika oluşturanlar, hem burada kuluçka merkezi, fon yöneticileri gibi farklı kişilerle tanışma fırsatı yarattı. Ve bu şekilde aslında daha doğru neler yapabilirim? Hatta globalde olup Türkiye'de olmayan ve teknolojiyi geliştirebileceğimiz başlıklar neler? Bunları görme fırsatı yarattı ve bu şekilde bana network ve deneyim sağladı.
Hem sosyal anlamda hem eğitim anlamında çok fazla etkisini gördüm. Vizyoner açıdan da bizim gelişimimize çok fazla katkı sağladı.
Akademik anlamda zaten planladığım kariyer hayatıma daha farklı pencereler açabilmiş oldum.
Kısa kahve molalarında bile vizyoner konular konuşabileceğiniz bir yer burası. Arkadaşınızla kahve içerken, çay içerken, herhangi bir şey yaparken ortaya bir girişim çıkıyor. Bizim aslında Furkan'la ajans kurma olayımız da böyle olmuştu. Sohbet esnasında biz ajans kurabiliriz aslında. Karşılıklı bir şekilde böyle bir fikir gelişmişti. Hatta diğer arkadaşlarım da katkıları vesaire olmuştu.
Vakfın 4 yıldır gerçekleştirmiş olduğu neredeyse bütün büyük ve küçük ulusal veya uluslararası bütün etkinliklerde görev almış oldum. Tabii bunun en büyüğü de Teknofest'te.
Mesela ben siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler okuyorum. Su altı teknolojileri hayatımda aslında hiç yeri yokken bir anda bu konuyla alakalı derin araştırmalar yapıp aslında bir ortaokul çocuğuna nasıl bu konuyu anlatabilirim, nasıl bu konuda dikkatini çekebilirim adlı bir projede buldum kendimi. Çok keyifliydi açıkçası.
Yeri geldi sabahlara kadar alanda bir şeyler yetişsin diye sandalye taşıdık. Yeri geldi işte bir çocuk gelsin bir uçağa dokunsun diye farklı şeylerden çocuklar taşımış olduk.
Deneyapların kurulması, Türkiye'de deneyap sayısının artırılması gibi heyecanlarda bulundum. Oradaki organizasyonel tarafta çalıştım. Yarışmalar koordinatörlüğünde aktif rol aldım. Hala da gönüllü olarak Teknofest'te devam etmekteyim.
Aslında şu anda Baykar yürütücülüğünde gerçekleşen Savaşan İHA yarışmasında denetim kurulu üyesiyim. Yani her ne kadar iş dünyasına atılmış olsam da bizim hala aklımız fikrimiz Teknofest.
Bursiyer olduktan sonra vakıfta özellikle startup çalışmaları benim ilgimi çeken noktaydı. Burada da en önemli etkin Take Off. Startup Centrum olarak Take Off'a daha öncesinde aslında yarışmacı olarak katılmıştık. Ama vakıfta bursiyer programından sonra paydaş olarak katılma fırsatı yaşadık. Ve paydaş olarak konuşmacı, yatırımcı, data sağlamak gibi birçok başlıkta görev aldık ve destek verdik.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı 7'den 70'e herkese hitap eden bir kuruluş. Aynı zamanda Özdemir Bayraktar Burs Programı da sadece pozitif bilimler değil, aynı zamanda sosyal bilimlerde çalışma yapmak isteyen kişilere de hitap ediyor.
Ana odağımız sadece aslında vakfın projelerinde görev almak, vakfın projelerinde yer almak değil. Biz farklı eğitimler, farklı projeler, teknik gezilerle aslında bursiyerlerin bütün üniversite hayatlarını çok yönlü olarak geçirmesini sağlamayı planlıyoruz.
Bu biraz yatırım tavsiyesi gibi bir burs programı aslında bence. Kesinlikle kendinize yapabileceğiniz en iyi yatırımlardan bir tanesi öğrencilik döneminde.
Mezun olduktan sonra buradaki networkleri sayesinde iş hayatına kolayca adapte olabilirler.
O yüzden kesinlikle buranın üniversite öğrencilerine aynı zamanda kendini geliştirmek isteyen, kendine ve ülkesine bir şeyler katmak isteyen insanlar için en doğru yerin burası olduğunu düşünüyorum.
Özdemir Bayraktar burs programına başvuracak kişilere şunu söylemek istiyorum. Heyecanlı olun, sakın korkmayın, ben seçilmem, yok başvurursan da bana dönmezler gibi düşünmeyin, kesinlikle dönüyorlar. Olumlu ya da olumsuz. T3 Vakfı bursiyeri olmak, milli teknoloji hamlesini yakından görmek, etrafındaki kişilere örnek olmak ve sizin de geleceğin teknoloji geliştirmeniz için önemli bir fırsat yaratıyor.
T3 Vakfı ilk kurulduğu zaman 2016 yılında teknoloji geliştiren bir Türkiye hedefiyle yola çıktı ve yaklaşık 7 yıldır da yaptığı bütün projeler aslında teknoloji geliştiren bir Türkiye hedefiyle devam ediyor. Bizim Teknofest'te de sürekli söylediğimiz bir paradigma, bir dip dalga mevzusunu aslında T3 Vakfı bütün projelerinde bunu yaşatıyor.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, milli teknoloji hamlesine öncülük eden kurumlardan biri ve bursiyer olmamız da bu ailenin bir ferdi olmamıza olanak sağlıyor ve bence bu çok büyük bir gurur kaynağı.
Kendime milli teknoloji hamlesini dert ediniyorum dememe gerek bile kalmıyor. Çünkü bizim vakfımız bu hedefle ortaya çıkmış bir vakıf ve yaptıkları bütün projeleri bu minvalde yürüten bir vakıf.
İnsanlar artık yaptıkları işlerden ben vatanıma nasıl bir katkı sağlayabilirim? Bunun algısıyla hareket etmeye başlıyorlar.
Gelecekten çok fazla vaadimiz var burada. Bu da burayı önemli kılan şeylerden bir tanesi aslında.
Gerek T3 Vakfı bünyesinde, gerekse T3 Vakfı'nın paydaşları bünyesinde geliştirilen projelerin hepsi aslında bugünün değil, yarının teknolojilerini içeriyor. T3 Vakfı bursiyerleri olarak da bizler, gelecekte insanlığa ve dünyaya katkı sağlamak isteyen bu atılımın öncüsü olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
T3 Vakfı Bursiyeri Milli Teknoloji Hamlesi adı altında edindiği misyonla aslında teknolojiyi alıp kullanan değil, yapan, üreten ve geliştiren olacak olmamızı bütün insanlığa duyurmak ister. Bu noktada ülkemizin çok kritik bir yerde olduğunu biliyoruz ve hepimizin aynı duygularla, aynı insanlık yararına yapılacak noktalarda ilerlediğimizi biliyoruz ve bunu dünyaya anlatmaya çalışıyoruz.
T3 Vakfı geleceğe ve insanlığa umut oluyor. Çünkü herkesin geleceğin teknolojisinde doğru fırsatlar verildiğinde yeni şeyler üretebileceğini, başkaları yaparken izlemeyeceğini ve kendisinin de Bu gelecekte söz sahibi olabileceğini gösteriyor.
Bursiyerin insanlığa söylemek istediği söz olarak şöyle diyebiliriz. Daha adil, fırsat eşitliğinin olduğu ve herkesin teknolojiye ulaşabildiği, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, burada yaşayan gençlerin teknolojiyi geliştirip ve aynı zamanda ihraç edildiği bir ülke konumuna gelebilmesi için teknoloji geliştiren bir Türkiye hedefiyle çalışabilmek diyebilirim.
Ortaokul çocuğunun bile belki gelecekteki insanların büyük bir problemini çözebileceği inancı var.
Buradan çıktığınız zaman evet biz de varız artık, evet biz de yapabiliyoruz bir şeyleri diyen insanlardan olabileceksiniz.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı bursiyerleri gerek Teknofest, gerek bilim atölyeleri, Deneyap veya girişim atölyeleri gibi projelerde teknik ve sosyal alanlarda görev alabiliyorlar.
Bizim yıllardır öğrendiğimiz öğrenilmiş çaresizliği kırabilecek, bu öğrenilmiş çaresizliğin aslında biz istersek yaparız, biz yaptık sözlerinin söyleyebilmesi için T3 Vakfı bursiyerinin sadece kendisiyle değil aslında toplumdaki bu paradigma dönüşümüne ön ayak olup yine aynı şekilde bu süreçleri yanındakilere, sağındakilere, solundakilere anlatıp hani kim var dediği zaman ben varım diyerek öne çıkabilen gençler olmak T3 Vakfı bursiyerlerinin aslında en büyük sorumluluğu bu.
Ama bana sorarsanız buradaki en önemli sorumluluk kendinizi geliştirme sorumluluğu.
Yaptığınız işi orada bırakmayıp feedback alarak nasıl daha iyi yapabilirsiniz buna bakmanız gerekiyor.
Etrafındaki kişilere örnek olması, Teknofest, Take Off gibi ya da Deney Atölyeleri gibi etkinliklerde görev alması ve etrafındaki daha çok kişiye hem öğrendiklerini öğretmesi hem de onlara fırsat verildiğinde neler yapabileceğini göstermesi bence en önemli sorumluluklarıdır.